Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'dan az miktarda bir gelir elde edip bunun vergisiyle ilgili ne yapacağını bilmeyen arkadaşlar var. Ceza yer miyim diye merak ediyor bazı arkadaşlar. Çok da haklılar. Çünkü bazı videolarda YouTube'dan 1 TL bile kazansanız bunun vergisini vermek zorundasınız diye özellikle belirtilmiş bazı arkadaşlar var. Burada aslında demiş olduğu çok doğru. 1 TL bile kazanırsan ülkemizde vergisini vermek zorundasın. Dünyanın her yerinde öyle. Kazancın varsa vergini vermek zorundasın. Tabi bunun dışında kalan istisnai durumlar var. Arzi kazanç denilen bir durumdan haberi yok sanırım bu arkadaşların. Tabi YouTube için ne kadarı geçerli, ne kadarı geçersiz bunu tartış. Gelir vergisi kanununa göre sürekli olmayan işlerden elde edilen kazançlara arzi kazançlar denir. Burada genelde yorumlarda yazan arkadaşlar da bu geliri sürekli değil. Mesela baktığınız zaman büyük kanallara sürekli olarak gelirleri var. Bu gelirler çok da yüksek olabiliyor. Hatta 200-300 bin TL'lere kadar gidebiliyor. 5000 liradan başlayıp belki ya da 2000 liradan başlayıp 200 bin liraya kadar giden kazançlar gördüm. Bu kazançlar artık sürekli oluyor. Her ay periyodik olarak yatıyor ve buna arzi kazanç denmez. Sizin eğer geriye dönük YouTube'daki eşiğinizi yükseltmeyi unutmuş olabilirsiniz veya bunlardan haberdar olmuyor olabilirsiniz. 800 lira, 500 lira, bazı arkadaşlar var 200 lira. Toplamı bakıyorum 1000 liraya geçmeyen, 2000 TL'ye geçmeyen rakamlar olmuş. Bunlar da 2 ay, bazıları 6 ay. Bir arkadaş var bir yıl içinde bir kere para yatmış ya da iki kere para yatmış olabilir. Bunlar da çok düşük miktarlar. Konuyla ilgili, vergi konusuyla ilgili artık birçok videolar çıkmaya başladı. Çünkü insanlara ceza gelmeye başladı. Ben de bununla ilgili bakın şurada 5 tane video yapmıştım konuyla ilgili. Şu videoyu eğer uzun uzun diye izlerseniz yapmanız gereken her şeyi bu videoda anlattım. YouTube geliri hakkında doğrular diye bir video. Bilgisayar Mühendisliği YouTube kanalıma tıklayın. Bakın şu arama kısmında YouTube vergi yazın buraya. YouTube vergi yazdığınız zaman şu video arama kısmına şu videom çıkacaktır. Hatta şöyle size göstereyim. Çünkü bu konuya hiç değinmeyeceğim. Buraya tıkladığınız zaman bu videoyu A'dan Z'ye izlemenizi öneririm. Şimdi de gelelim sorulana. Bazı arkadaşlar 3-5 kuruş kazanmış. Ve bunu abartılı bir şekilde vergi ödeyin, vergi ödeyin deniyor. Tamam, verginizi zaten ödeyin. Eşiğinizi yükseltin. 200 TL bir limit eşiği var ya, YouTube'dan kazancınız 200 TL'yi geçtiği anda banka hesabınıza yatır. Eğer bu zamana kadar yani 500-600 TL şeklinde ufak ufak kazançlarınız olduysa bunların toplamı da 3-4 bin TL'ye geçmiyorsa sorun olacağını pek sanmıyorum. Ama bu zamandan sonra artık kesinlikle vergisiz iş yapmayın. Vergisini ödemeniz de epey bir maliyetli olacaktır. Yani şunu söyleyeyim, eğer YouTube'dan kazancınız aylık 2500 TL'nin altında ise vergisini ödemeniz pek mantıklı olmuyor. Çünkü size masrafı daha çok oluyor şirket kurmanın. Şirket kurmadan da parayı farklı şekillerde alabiliyorsunuz. Dediğim videoda anlatmıştım. Şirket kurmadan da almanın yolları var. Hani şirket kurmadan da başkası üzerinden vergisini ödemenin bir yöntemi var. Onu deneyebilirsiniz.
Ama şunu söylemeliyim. Geçmişte olan kazançlarınızla ilgili ben kendi mali müşavirlerimle, muhasebecilerimle görüştüm. Ve artık geriye dönük bunun vergisini ödemek için şirket kurmanız lazım. Çok daha pahalıya patlıyor. Bunun için de size hani vergi müfettişlerinin karşınıza çıkacağını sanmıyorum. Çünkü şöyle düşünün, bu ülkede o kadar çok vergiden kaçıran, milyonları kaçıranlar var ki o konulara hiç girmeyeceğim. Onları bitirip size sıra geleceğini hiç düşünmüyorum. Hatta YouTube'dan çok çok fazla paralar kazanıp halen vergisini ödemeyen belki bazıları vardır, böyle bir hataya düşen. Bunlardan size sıranın geleceğini pek sanmıyorum. Zaten oradaki vergi müfettişleri de insan. Sizin bakacaklar, geçmişe dönük kazançlarınız var ve bunlar çok az miktar. Artık bu kazançlarda olmadığını görürse muhtemelen sizi vergi dairesine çağıracaklarını sanmıyorum. Çünkü ne yapıyorlar size? Vergi dairesi için ihtar çekiyorlar. Yani bir mektup geliyor evinize. Vergi borcunuz bulunmaktadır diye. Tabi bununla ilgili geriye dönük de ödemeniz pek mümkün görünmüyor şu an. Tabi yine bir kendi muhasebecinizle, mali müşavirlerinizle konuşursunuz. Bu şekilde çok insan var. Bunlara ceza geleceğini ben pek sanmıyorum. Yani benim düşüncem bu. Tabii ki siz yine muhasebecinize danışın mutlaka. Bunu sorabilirsiniz. Ama geriye dönük de vergimi ödeyeyim derseniz bunun için şirket kurmanız gerekecek. Bu size çok çok pahalıya patlayacak. Artık bekleyeceksiniz. İçiniz rahat olacak. Ama içiniz rahat olmasını istiyorsanız 200 TL ödeme eşiğini arttırın ve para artık hesabınıza paraya yatmasın. Geçmişe dönüğü unutun. Pek problem olacağını sanmıyorum dediğim gibi. Ben bunu epey bir araştırdım çünkü. Benim de geçmişe dönük kazançlarım olmuştu. Bir kısmını ödedim. Çok da geriye gidemedim. En fazla bir sene geriye gitmiştim. Yapacağınız işlem bunlar. Ödeme eşiğini arttırmak. Bir de şunu düşünmeyin. Arzi kazançlar sürekli olmayan kazançlardı ya. Sizin muhtemelen kazancınız arzi kazanca girecek. Şu hilede yapayım demeyin. Hani 200 TL, 1000 TL, 1000 TL biriktireyim. 12 ayın sonunda 12.000 TL şeklinde çekeyim. Artık vergi müfettişleri de bu konuyu biliyor. Adam senin 200 TL eşiğini yükseltip tek seferde paranı çekebileceğini bildiği için arzi kazanç olarak saymayabilir. Yani böyle bir uyanıklığa göz yummayabilir. Benim çevremde bazı arkadaşlar var mesela 2000 TL kazancı oluyor ya da 1000 TL kazancı oluyor. Yıl sonunda 20.000 TL'si kazanıyor. Bir senede 20.000 TL'si yatıyor ve bu arzi kazanca girdiği için bunun hani bir şirket kurması gerekmiyor bunun için, arzi kazancı için. Ama vergi müfettişi şunu diyebilir. YouTube'da 200 TL eşiği var. Ben de bunu biliyorum. Ve sen bu eşiğe göre bunu her ay düzenli olarak çekebilirdin. Bu yüzden sana ceza uyguluyorum diyebilir. O yüzden hani eşiği yükseltip Para çekerken de bu riski de göz önünde bulundurun. Benim önerim genelde eşiği yükseltip YouTube geliriniz belli bir seviyeye ulaştıktan sonra şirket kurup o şekilde parayı çekmeniz veya herhangi bir yakınınızın üzerinden de parayı onun hesabına yatırıp vergisini onun ödemesini sağlayabilirsiniz. Bakın şurada YouTube gelir vergisi hakkında doğrular videom var. Bunu izleyebilirsiniz. Eğer şirket kurmak istiyorsanız hakkında bölümünde bakın şurada bir mail adresim var. Buradan ulaşırsınız. Size ücretsiz olarak yardımcı olacak bir muhasebeci, mali müşavire yönlendiririm. Şirket kurmak isterseniz ve onunla çalışmak isterseniz devam edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.